Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fasulye diblesi tarifini yapalım. Ne dersiniz? Hemen hemen her çeşit sebzenin diblesi yapılır. Bu da onlardan biri. Tarifi kaydetmeyi ve beni nereden takip ediyorsanız yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyin. Öncelikle pazardan aldığımız kılçıksız körpe fasulyelerimizin uç kısımlarını kırmakla işe başlayabiliriz. Öyle lezzetli bir tarif oluyor ki arkadaşlar, etten daha lezzetli diyebilirim. Tadına doyum olmaz. Çocuklar bile bayıla bayıla yiyecekler. Bundan da eminim. Fasulyelerimizin tamamının uç kısmını kırdıktan sonra sirkeli suyun içerisinde yarım saat kadar bekletelim. Çünkü çamurundan, tozundan, kirinden güzelce arınmasını istiyoruz. Arkasından fasulyelerimizi 2-3 su daha yıkadıktan sonra doğrama işine geçebiliriz. Bu taze fasulyenin doğrama işi diğerlerine göre biraz farklı. Ben de birkaç farklı şekilde denedim. Siz hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Bıçakla tahtanın üstünde doğranabileceği gibi makasla da gayet güzel bir şekilde doğranabilmekte.
Tarifimi buraya kadar izledinizse nokta, emoji dahi olsa yorum yaparsanız ve tariflerimi sosyal medyadaki arkadaşlarınızla paylaşırsanız tariflerim farklı kitlelere ulaşmış olur. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni tarif attığımda haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. 3 çorba kaşığı kadar zeytinyağı, yarım çorba kaşığı tereyağı, 2 adet doğramış olduğum soğanla beraber ocağın üzerinde hafif terlettikten sonra kıydığım ve güzelce yıkadığım fasulyeleri de içerisine ilave edip kapağını kapatıyorum. Fasulyeler yeşil renk alana kadar kısık ocağın üzerinde yaklaşık 10-15 dakika kadar Yine hafifçe terletiyorum. Arkasından domateslerimi ilave ediyorum ve üzerine bir su bardağı su ilavesi yapıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiberimi de ilave edelim bu aşamada. Bir diş de sarımsak. Hakikaten çok güzel lezzet verdiği için ben tercih ediyorum. Orijinal tarifte sarımsak ve baharatlar yok. Daha önceden yıkamış olduğum bir su bardağı pirincimi de üzerine ekledikten sonra kapağını kapatıyorum. 5 dakika sonra kapağını açıp şöyle bir karıştıralım. Bu aşamadan sonra kapağını tekrar kapatıp pilav pişirir gibi demlenmeye bırakalım. Yaklaşık 20 dakika sonra yemeğimiz servise hazır. Tarifi uygulayan herkese şimdiden afiyet olsun. Sonucu yorum kısmına yazarsanız, eleştirel yorumlarınızı da yine yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Teşekkürler. Yüzünüzden gülümseme hiç eksik olmasın. Sevgiyle kalın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dilerseniz pirinç yerine bulgur da kullanabilirsiniz.